Paydası on üzeri n formatına çevrilebilen rasyonel sayıların ondalık gösterimi. Paydasında iki varsa beş de genişletiriz, on olur. dört varsa yirmi beş de genişletiriz, yüz olur. Yani en sade halinde geçerli bunlar. En sade halinde paydasında sekiz varsa yüz yirmi beş de genişletip genişletiriz, bin olur. Ya da yüz yirmi beş varsa sekiz de genişletip bin yapabiliriz. Genelde bu unutuluyor. yirmi varsa beş de genişletip yüz yazabiliriz. kırk varsa yirmi beş de genişletip bin yazabiliriz. Mesela bir bölü iki beş de genişletebiliriz en küçük. beş bölü on olur. beş bölü on da zaten sıfır virgül beştir. bir bölü dört yirmi beş de genişletiriz. Yüzde eşitleriz. yirmi beş bölü yüz olur. O da zaten sıfır virgül yirmi beşe eşittir. bir bölü sekiz yüz yirmi beş de genişletiriz. yüz yirmi beş bölü bin olur. O da sıfır virgül yüz yirmi beştir. otuz üç bölü yüz yirmi beş sekiz ile genişletiriz. otuz üçü sekiz ile çarptık mı iki yüz altmış dört yapar. Paydası da bin. O da sıfır virgül iki yüz altmış dörttür. üç bölü kırk yirmi beş de genişletiriz. yetmiş beş bölü bin olur. O da sıfır virgül sıfır yetmiş beş. yedi bölü yirmi beş de genişletiriz. otuz beş bölü yüz olur. O da sıfır virgül otuz beş olur. Eğer bu kural aklımıza gelmezse uzun uzun bölme işlemi yapabiliriz. Mesela biri sekize bölelim. birin içinde sekiz yok. Buraya bir sıfır atarız. Buraya bir virgül koyarız. onun içinde sekiz bir kere, bir kere sekiz sekiz, iki. ikinin içinde sekiz yok. Buraya bir sıfır atarız. yirminin içinde sekiz iki kere, iki kere sekiz on altı. Buraya bir sıfır atarız. kırkın içinde sekiz sıfır virgül yüz yirmi beş.